Ne yapıyorsun annem? Simitini yedin mi? Bitirdin. Bitirdiysen sana abur cubur getirecektim.
Yedim anne.
Hadi bitir göreyim bakayım. Çok az kalmış. Hadi anneciğim hepsini ye. Aferin. Hepsini ağzına aldın. Hadi ye bakalım. Şimdi ben gideyim getireyim Ahmet. Ama abur cuburlarından sadece bir tanesini seçeceksin, tamam mı? İçinden sadece bir tanesini. Tamam, anlaştık. Hadi ben gidiyorum o zaman getirmeye.
Bu.
Ahmet'in abur cuburunu hazırlamıştım ben. Gidelim. Bakalım Ahmet hangisini seçecek acaba? Anneciğim, getirdim. Hangisini istersin?
Hmm.
Çikolatayı. Tamam. Bugünlük sadece o. Başka yok, tamam mı?
Ben bakayım.
Hayır, bir tanesini. Sadece bir tanesini seçmek zorundasın.
Güzel güzel mi? Güzelmiş.
Tamam. Bunları da artık öbürsü gün, tamam mı?
Tamam.
Yarın.
Hayır hayır.
Evet. Hadi afiyet olsun annem.
Afiyet olsun anne. Teşekkür ederim anne.